Evet arkadaşlar, bugün Ecumasters'dayız. Aracımıza yazılım yapılacak. Deneyimleri sizinle paylaşacağım.
Beynini okuduk abi şu an.
Hı.
Şeye göndereceğiz.
Gördüğünüz gibi beyine bağlandı. Şimdi yazılım genel merkeze gönderildi. Oradan bekliyoruz. Şu an sana soruyorum yazılım geldi değil mi?
Yazılım geldi abi. Şimdi beyne yüklemesini yapacağız aynen.
Onu yüklüyoruz. Hı. Yaklaşık bir saat sürdü.
Yaklaşık evet.
Bekledik. Yüklemeye başladık.
Araca bugün yazılım uygulaması yaptık. 25 beygir 50 tork bir artış sağladık. Şu anda araç adaptasyon döneminde, yaklaşık bir 300 kilometre sonra açılması olacak. Adaptasyon dönemi boyunca sakin kullanış şart. Performans artışı bu araçların fabrikada kısıtlanmış olan gücün bizim işimiz geri verme.
Hı.
Yani aracı herhangi bir şekilde zorlama, sıkıştırma, motoruna bir zarar söz konusu değil. Fabrikanın vergilendirmeden kaçmak için kıstığı gücü biz aracı geri vermiş bulunduk. Zamanla zaten abimizden de göreceğiz geri tepkilerini.
Hı. Evet. Bir de şey diyorlar hani zararı olur mu olmaz mı? O çok merak konusu.
Şimdi şöyle, zarar şu şekilde işliyor. Bu aracı biz eğer ki bilmiyor, tanımıyor olsaydık bu 1.3 multijetler Corsa'larda olsun, Fiat'ın çoğu arabasında olsun kullanılan motorlar zaten biz bunlara daha önceden çok fazla, çok sık bir şekilde işlem yaptık.
Hı. Hı.
Herhangi bir şekilde sıkıntı söz konusu olmuyor.
Hı.
Yani bu merdiven altı firmalarda genellikle sıkıntılar yaşanıyor. Merdiven altı firmalarda da kaçak göçek, simyacılıkla da deneme yanılma yöntemleriyle yapılan yazılımlardan dolayı araçlara zarar geliyor.
Evet, evet. Hı hı.
Bizde böyle bir şey söz konusu değil. Bizim dosyamız zaten yurt dışından, Almanya'dan geliyor. Orijinal lisanslı olarak bir yazılım kullanıyoruz. Zaten bunun da 2 sene garantisini veriyoruz. Garantiden dolayı herhangi bir yazılımsal bir sıkıntı da olsun ki araç servise gider, güncelleme olur, bir şey olur.
Hı.
Allah göstermesin bir kaza sonucu aracın beyni değişir.
Ses ver.
<laughs> Aracın beyni değişir, bir şey olur.
Hı.
Biz tekrardan ücretsiz şekilde yazılımını yüklüyoruz.
Evet.
Yazılıma %100 garantisini veriyoruz.
Evet.
Olası ki bir durumda yazılım yüklerken aracın beynine gelecek bir zarardan da firmamız mesuliyet kabul ediyor. Tekrardan aracı sıfır beyin takıyoruz. Onda bir problem yaşanmıyor.
Hı hı. Tamam. Biz de işte deneyimleyip göreceğiz.
Başka bir soru varsa da yardımcı olurum.
Evet. Bir 300 kilometre sonra bir daha bir zaten deneyimleri çekerim ben.
Onda da sıkıntı yok. Olur, hiç sıkıntı değil.
Aha. Öyle.
Ben de bilgilendirirseniz sevinirim.
Evet. <laughs>